Üniversite ve Gençlik.
Değerli dinleyenler, Üniversite ve Gençlik bölümümüzde bugün TÜBİTAK Bilim Şenlikleri Destekleme Programı kapsamında desteklenmeye hak kazanan Burdur Bilim Şenliği'ni konuşacağız. Proje yürütücüsü Doktor Nurhayat Gürel telefon hattımızda konuğumuz. Sayın Gürel merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Evet, Burdur Bilim Şenliği projesini dinleyicilerimize tanıtır mısınız?
Tabii ki. TÜBİTAK 4007 Bilim Şenlikleri Destekleme Programı kapsamında geçen sene desteklenmesine karar verilen 53 projeden biri olmuştur Burdur İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün başvuruda bulunduğu Burdur Bilim Şenliği projesi. Bu projenin amacı toplumun geniş kesimlerinin teknoloji ve bilimle tanıştırılması, bilim kültürü ve iletişimin yaygınlaştırılmasıdır. Yani bilimin halka indirilmesi ve 7'den 70'e herkesin anlayabileceği şekilde bilimle tanışmasıdır projenin genel amacı. Proje kültürlerinin yaygınlaşmasıdır. Dediğim gibi proje Burdur Milli Eğitim Müdürlüğü ev sahipliğinde yapılıyor. Ama bununla beraber bizim birçok ortağımız, destekçimiz var. Başta Sayın Burdur Valiliği'nin izni ve çok büyük desteğiyle biz bu projeye ev sahipliği yapıyoruz. Bunun haricinde Burdur Valiliği'nin dışında birçok protokol ortağımız var, bize işbirlikte bulunan. Bunlardan bir tanesi Burdur Belediyesi, Burdur İl Özel İdaresi, MAKÜ, daha doğrusu Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi, Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi, Süleyman Demirel Üniversitesi, İl Kültür Turizm Müdürlüğü, Tarım Orman Bakanlığı, Milli Parklar Müdürlüğü, Emniyet Müdürlüğü, Sağlık Müdürlüğü, Ticaret Sanayi Odası, Ticaret Borsası, Orman İşletme Müdürlüğü, Burdur Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği gibi, Esnaf Sanatkarlar Birliği gibi birçok protokol ortağımız var. Hepsinin çok özel destekleri var. Hepsine de sizin nezdinizde teşekkür etmek istiyorum. Evet.
Evet, projenin ayrıntılarıyla devam edelim o zaman. Neler yer alacak içeriğinde, yürütücüsü kim olacak, katılımcılar neler getirecekler?
Hı hı.
Buna ilişkin ayrıntılarla devam edelim mi Sayın Gürel?
Evet, tabii ki memnuniyetle. Burdur Bilim Şenliği'nin yürütücüsü benim, Doktor Nurhayat Gürel. Ancak tabii bu çok büyük bir proje ekibiyle oluşturulmuş bir proje.
Hı hı.
Birçok atölye liderimiz var. Bu atölye liderlerimiz farklı üniversitelerden atölye liderlerimiz var, akademisyen hocalarımız. Şu an aklıma hemen ilk başta gelen Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin çok büyük desteği var. Oradan akademisyen hocalarımızın çok büyük desteği var. Süleyman Demirel Üniversitesi'nden, Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nden, Afyon Kocatepe Üniversitesi, Mersin Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi, Uşak Üniversitesi, gibi birçok üniversiteden akademisyen hocalarımız Burdur Bilim Şenliği için 21, 22, 23 Ekim'de Burdur'da olacaklar ve atölyelerini açacaklar. Yine bunun haricinde Burdur Milli Eğitim Müdürlüğü'nün öğretmenleri ve farklı illerden yine Milli Eğitim Müdürlüklerinden öğretmenler de bu projede atölye lideri olarak görevli olacak. Atölyelerimiz, çok güzel atölyelerimiz var. Bu atölyelerimizde öğrencilerimiz, katılımcılarımız olacak. 7'den 70'e diyoruz. Biz aslında TÜBİTAK 4007 bilim fuarlarını, bilim şenliklerinin hedef kitlesine 7'den 70'e diye açıklıyoruz. Nasıl peki bu 7'den 70'e? Yani bizim okul öncesi öğrencilerimiz de atölyelerimizde etkinlik yapacak. İlkokul, ortaokul, lise, üniversite yani lisans. Bunun haricinde öğretmenlere özel atölyelerimiz var. Velilere özel atölyelerimiz var. Yani o gün bütün halkımız bilim şenliğimize davetli. Bilim şenliğimize geldiklerinde neyle karşılaşacaklar? Farklı atölyelerimiz var. Çok güzel atölyelerimiz. Bunlar mesela teknoloji destekli atölyelerimiz var. Örnek vermem gerekirse atölyelere robotlarla, Lego Mindstorms setleriyle, robotlarla, farklı setlerle çocuklar tanışacaklar ve işte robot yarışları olacak. Robotlara futbol oynattıracaklar. Bunun için kodlama yapacaklar ve çok eğlenecekler diye düşünüyorum. Bunun haricinde 3D yazıcılarla tanışacak olan çok fazla öğrencimiz olacak. 3D yazıcılarla baskı alarak kendi hayal ettikleri bir ürünün tasarım sürecine girecekler. Böylece öğrencilerimizin mühendislik becerilerini geliştirmeye çalışacağız. STEM eğitimlerimiz olacak. Bu STEM eğitimlerimizde hem öğretmenlerimize STEM eğitimi vereceğiz hem de öğrencilerimizin STEM eğitimiyle oluşturulmuş etkinliklere katılmasını sağlayacağız. Yine mesela yenilenebilir enerji atölyemiz var. Burada öğrencilerimiz kendileri enerji üretecekler. Eğlenceli bilim gösterilerimiz olacak. Burada öğrencilerimiz, daha doğrusu katılımcılarımız eğlenerek deney yapmaya çalışacaklar. Hatta hani komutlaştırılmış bir şekilde deney yapmayacaklar. Bazen de deneyi kendileri oluşturacaklar kendilerine verilen malzemelerle. Böylece öğrencilerin yaratıcı geliştirme stratejilerini de geliştirmesini bekliyoruz. Bunların haricinde değişik sanat atölyelerimiz var aklıma gelen. Mesela seramik atölyesi var, drama atölyesi var, ahşap yakma atölyesi var, takı tasarım atölyesi var. Bu tarz sanat atölyelerimiz de var, Ebru atölyemiz var. Bunun haricinde müzik atölyelerimiz var. Katılımcılarımız burada yine çok eğleneceklerdir diye düşünüyorum. Bunların haricinde yapay zeka, nanoteknoloji, astronomi gibi yenilikçi konularda da kodlama, robotik, sistem eğitimi gibi yenilikçi konularda da farklı farklı atölyelerimiz var. Yine Katılımcılarımızın bazıları bu atölyelere randevuyla gelecekler. Randevulu olacak bazı atölyelerimiz. Bazı atölyelerimizde ise herkese açık olacak. Bunun haricinde yine sergilerimiz var bilim şenliğimizin kapsamında. 4 farklı sergimiz var, bilimsel sergimiz. Bunlardan bir tanesi doğa tarihi sergisi, bir tanesi böcek müzesi sergisi, bir diğeri ise Burdur yöresine özgü folklor sergisi, bir diğeri ise yine Göller Bölgesi flora ve fauna sergisi, fotoğraf sergisi daha doğrusu. Katılımcılar bu sergileri de gezerek aslında kendi yaşadıkları coğrafi bölge hakkında da birçok konuda fikir sahibi olacaklar.
Peki TÜBİTAK'ın destek sunması ne katkı sağlayacak? Nasıl bir destek kazandı bu proje TÜBİTAK'tan?
Evet, bu proje TÜBİTAK 4007 Bilim Şenlikleri Destekleme Programı kapsamında desteklenmiş bir proje. Yani bizim bu projeyi yapabilmemiz için TÜBİTAK'tan iznimiz var. Ve dediğim gibi geçen sene desteklenmiş 53 projeden bir tanesi bu proje. Burada TÜBİTAK bize malzeme konusunda destek sağlıyor ve atölye liderleri, rehber, proje ekibi konusunda bize destek sağlıyor. Yani TÜBİTAK'ın malzeme desteğini alıyoruz biz aslında buradan ve yine işte programın aslında ana ne derler işbirlikçisi protokol desteği TÜBİTAK'tan geliyor. Yani TÜBİTAK bize burada aslında bizim üniversitedeki hocalarımızla halkı birleştirebilme, yani üniversitedeki hocalarımızla halkın buluşup aslında bilim konuşabilmesi, bilim kültürünün oluşması, toplumda bilimin konuşulabilmesini sağladığı için TÜBİTAK 4007 Bilim Şenlikleri Destekleme Programı çok değerli gerçekten. Çünkü hani bilim aslında halka inmesi zor gibi gözüken ama ancak çok kolay bir şey. Dolayısıyla da bu 3 gün boyunca Burdur halkı bilime doyacak diye düşünüyoruz. Dediğimiz gibi Burdur halkı çok istiyor aslında bu bilim şenliğini. Çünkü birçok ortağı var. Hani hem devlet kamu kurum kuruluşları hem sivil özel sektör paydaşları var. Dolayısıyla biz 7'den 70'e Burdur halkı olarak bu projeyi çok istedik ve geçirmeyi başarabildik TÜBİTAK'tan. Bu şekilde.
Peki son olarak şunu soralım Sayın Gürel size, atölyeler, sergiler, sanat çalışmalarından bahsettiniz. Pek çok atölye çalışması olacak.
Hı hı. Hı hı.
Katılımcılar nasıl takip edecekler programı, ulaşabilecekleri bir yer, özellikle randevu ile çalışacak atölyeler için randevu alma araçları, nasıl bilgi alıp nasıl değerlendirebilirler, size katılabilirler?
Evet. Şimdi dediğim gibi katılımcıların randevu almadan gelebilecekleri birçok sergi ve atölye var. Bunun haricinde yine MAKÜ Konferans Salonu'nda konuşma programlarımız var. Bundan da bahsetmek istiyorum. Mesela STEM eğitimi konusunda ünlü bir hocamız bize sağ olsun bir seminer hazırlıyor öğretmen katılımcılara. O yüzden öğretmenlerimiz bu konuşmaya giderek kendi mesleki gelişimlerini arttırabilirler. Aynı zamanda NASA'da bizi temsil eden Doktor Umut Yıldız var. Amerika'da bizi temsil ediyor NASA'da, Türk halkını. Ve onun bir konuşması var yine MAKÜ konferans salonumuzda. Amerika'ya uzaktan bağlanacağız ve öğrencilerimizin onun yolunda ilerleyebileceği, yani bizi temsil edebilecek güçte olabileceği, onları motive edebileceği konuşmalar olacak. Yine aynı şekilde Aselsan'dan bir roket mühendisimiz var. Kendisi öğrencilerimizin yaşındayken neler yaşadı, nasıl azmetti, nasıl başardı bize bunu anlatacak. Aynı zamanda ülkemizin milli ve yerleşme hareketlerinde de çok yardımcı kendisi, çok önemli bir roket mühendisi. Dolayısıyla ülkemizin yaptığı atılımlardan, milli ve yerleşme hareketlerinden bahsedecek. Ülkemizin uzay programı hakkındaki konuşmaları var. Yani aslında bu yapılan çalışmaların da hani insanlara aktarılması ve acaba Türkiye uzay çalışmalarında ne yapıyor, nasıl gelişmeler var? Bunların da halka aktarılması açısından çok değerli bir konuşma olacağını düşünüyoruz. Bunun dışında yine Süleyman Demirel Üniversitesi'nden Profesör Doktor Seyfettin Çakmak hocamızın da çevresel sorunlar ve ışık kirliliği hakkında bir konuşması var. Bunların hepsi randevusuz olarak MAKÜ konferans salonunda izleyicilerle buluşacak. Bunların haricinde randevulu atölyelerimiz ise zaten Instagram sayfamız var. Burdur Bilim Şenliği şeklinde aratırlarsa eğer katılımcılar bize oradan ulaşabilirler. Yine aynı şekilde Facebook ve web sayfamız da var. Afişlerimiz okullarımıza gitmiş durumda. Okullardan afişleri görerek bize ulaşabilirler. Bunun haricinde yine okullarla işbirliği içerisindeyiz. Onlara randevu verme sürecindeyiz şu durumda. Bu şekilde organizasyonu yapmayı planlıyoruz.
Peki, kolaylıklar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katılıp dinleyicilerimize de paylaştığınız için Sayın Gürel.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoşçakalın.
İyi günler.
Sevgili dinleyiciler, Üniversite ve Gençlik bölümümüzde TÜBİTAK Bilim Şenlikleri Destekleme Programı'nın kapsamında desteklenmeye hak kazanan Burdur Bilim Şenliği'ni projenin yürütücüsü Doktor Durhayat Gürel'le konuştuk. Kendisine veda ettikten sonra Akdeniz'in sesine müzikle devam ediyoruz. Yalın'ı dinliyoruz.